Ve ulaştım. Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun? Ne yazık ki hayır. Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam. Anlaşıldı. Haberdar et beni. Tamamdır. Hey! Saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çık. Yok iyiyim ben. Uzakta olamaz. Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim. Onu bulacağım. Pekala. Bir şey buldum. Nedir? Bas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır. Hey, mırıldanıyoruz. <laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmalı. Beni gaza getirme Dre. Beni gaza getirme. <gülüyor> <gülüyor> işte oradasın. Buldum onu. Tamam. Ne durumda? Hırpalanmış ama iyi durumda. Pekala. Hadi bakalım. İşte. Oh. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım bir, iki, üç. Tamam hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım. Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen. Kasa yakında olmalı. Tamam hadi. Birini buldum. Ah, aramaz. Kasa römorkun altına sıkışmış. Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlama. Sonra remorku senin için kaldırırız. Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor. <laughs> evet. Heh. Diğer kasayı da buldum. Biri gitti, biri kaldı. Remorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı. Evet, yakında görüşürüz. ...geler bu kasa sıkıca yerleştirildi. İyi zamanlama, hemen tependeyiz. Hala taşı iniyor. Evet, iniyor. Tamam, hizalandı. Remorku kancalı, senin için biraz kaldıracağız. Tamam, halat bende. Akslardan binin etrafına dolamaya çalışacağım. İşe yarayacaktır. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Biri tamam. Tamam, oksijen seviyene dikkat et. Sorun yok. oldu. Tamam, remok salam gitmeye hazır. Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız. Hazır olunca çek. Ve başlıyoruz işte. Tamam, bu yeter mi? Evet, artar bile. Üzerimi düşürme yeter. <laughs> Söz veremeyeceğim. Tamam, diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. Hadi, hadi. İşte oldu. tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı. Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka yine bulabilecek misin bakmalısın. <laughs> Yok, böyle iyi. Bilmek ister misin? <laughs> Bayılırım. Altın üstüne çıktığında bana bildir. Tamam yerimi aldım. Beni buradan çıkar. Anlaşıldı. Çakır. Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakın? Tam zamanında çıktım o nehirde. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım. <laughs> Pekala. Seni almaya geliyorum. Bekle. Beklemedeyim. Ne haber? döndün direkt. Evet, geri dönmek güzel. Ekipmanı yolla. Al bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Sağ ol. <laughs> Vay. Bu bayağı. Afiyet. İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun? Adamım. Nasıl gitti? Peki sence? Hepsini topladın mı? Son parçasına kadar. <laughs> Senin yanında ezik kalıyoruz. Hepinizin çıtasını yükseltiyorum. İşte. Bir, daha daha tamam. Orada ne Bir dakika bekle. Renk. suyun altında biraz kısa durdun gibi geldi bana. <laughs> Dur biraz, bu ittifak mıydı? Beni sersemletti. Evet, ben de sersemledim. Kokunla. <gülüyor> <gülüyor> Bilemiyorum dostum, ben seviyorum. Bana anneni hatırlatıyor. <laughs> Çok acımasın. Ona bunu dediğini de söyleyeceğim. Geriden geliyor. Evet, buna sonra bakalım. Bak canım, bu da Kahramanım. <laughs> Hadi bakalım neler getirmiş. Hey, <laughs> bir dahaki <laughs> daha sefere var. başka bir öncülük Merak yapsa etmeyeyim. nasıl olur? Olayı hak ettin. Yok yok, sağ ol. Ofiste kalmaktansa her bir alışak yapmayı iyi gelir? Evet, şey... Zaten bir sonraki dalışa daha zaman var. Sen ne diyorsun? Perşembe günkü iş mi olacak? Hı, -hı. Aa, yapma ama, hayır. Daha ucuza yapan var. Şaka yapıyor olmalısın. Ne yapalım, rekabet çok. Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin? Evet tabi. Sağ. Ol. Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk. <laughs> Ama bu şeyin kaç para bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor. Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin? <laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden. Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı? Tamamdır. Nasıl istersin. Hey. İyi iş çıkarttın. Sağ Hey, ney? Ney? Bekle. Selam. Ne yapıyorsun burada? Eh, sana bir hediyem var. Hediye mi? Nedir bu? Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım. <laughs> Hayır, olamaz. Ha, gemi olduğu gibi duruyor. Öyle mi? Kargosu alınmayı bekliyor. Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisi. Ve ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. Şeyi hariç en iyi adamım İş için güvendiğim tek eleman sanırım, işten vazgeçti. Ben başından istekli değilim. Peki senin şu bağlantın, izin belgesi almış mı? Hayır, tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almaz. tamam Anlamıştım. Ama Nate, anlasana bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa, rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait. İzin yoksa, ben de yokum demektir. <laughs> Nate, bu emeklilik ikramiyesi dostum. İkimiz için de öyle tamam mı? Seni bilemem ama ben 60'ımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum. Sen ister misin? Hapiste olmaktan iyidir. Bak beni es geç tamam mı? Ve derim ki sen de yapma. Tamam bu sende kalsın. Bir düşün tamam Fikrimi mı? Fikrimi değiştirmeyeceğim. Düşünmekten zarar gelmez değil mi? Kale'ye ve çocuklara selam söyle Peki tamam mı? yok Nate. Sen bir düşün yine de. ...bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. Hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.